Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Evet, bugünkü sanırım 5 ya da 6. haberim ve Borsa İstanbul'da günlük vermiş olduğumuz devre kesici uygulama haberini veriyoruz. Evet arkadaşlar, bugün 23 kere saydığım kadarıyla saat 13.34 itibariyle 23 kere devre kesici uygulandı. Bu uygulanan devre kesiciler içerisinde bazı hisseleri de sizlere son durumlarını ve neden uygulandığı üzerine son durumlarını göstereceğim. Evet dostlar, lütfen burada vermiş olduğumuz bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Evet, en son 13.34'te aldığımız veriler ışığında, bundan sonra da olabilir, onu da söyleyelim devre kesiciler, ama daha çok sabah seansında çok oluyor ama çok büyük bir oynaklık olursa saat 3-4'te de olabiliyor arkadaşlar. Mazhar Zorlu Holding arkadaşlar 13.34'te devre kesici uygulandı. Biliyorsunuz bölünme dolayısıyla inanılmaz bir oynaklık var hissede ve tavan tavan gidiyordu. Bakalım bugünkü durumuna bakabiliriz birazdan. Sonra markaya devre kesici uygulandı. Yeşil Yapı'ya uygulandı. Birleşim Mühendislik Isıtma Soğutma Havalandırma Sanayi, bu da aynı şekilde bölünme ve dün de bir şey uygulanmıştı. Devre kesici. Osman, Batı Söke Çimento. Evet, Masal Holding tekrar geldi arkadaşlar. Safkar Ege Soğutmacılık Klima Soğuk Hava Testleri. Yunsa, Klimasan, Dağ Holding, Tuğçelik, Barma, Masal Holding bakın tekrar geldi. Üçüncü oldu. Karsan, Ulufa, Erciyes Boru, EİHO yani Işıklar Enerji ve Yapı Holding. Evet, onu da dün birkaç defa uygulanmıştı. Bugün de bir bakalım bu hisseye de. Celha, Birleşim Mühendislik Isıtma Soğutma Havalandırma Sanayi, Oyak Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi, Ulaş, Ulas ve Berkosan. Evet, Berkosan da dün de uygulanmıştı. Şimdi bu hisselerden bazılarının durumlarına bakalım arkadaşlar hep beraber. İlk önce BIST 100'e bir bakalım. BIST 100 bugün yeşil, %2.63 yukarıda, özellikle Sasa ve Hektaş gibi endeks yukarıda tutan hisselerin tabanı bozmasından sonra Borsa İstanbul'da daha rahat hareket edebiliyor tabii ki arkadaşlar. Bugün %2.62 yukarıda. Evet, Mazhar Zorlu Holding bugün 5.31 nasıl olmuş? 5 günlük durumunda arkadaşlar 11 nokta iken bugün %4.37 eksi de arkadaşlar.
5 günlük durum ise %11.72. Evet, görüyorsunuz hissede çok sert alış ve satışlar söz konusu. Ve şu anda kaçta? 13.30'da yine çok sert bir satış yemiş hisse senedi. Yani geçenki günlere oranla hissenin durumu gerçekten bugün inanılmaz bir düşüş gözüküyor. Evet, Berkosan'da sermaye arttırımı kararıyla birlikte yukarıya doğru hareket eden hisse açılış itibariyle tavana yakın ve büyük bir ihtimalle de bugünü tavanda kapatacak gibi gözüküyor arkadaşlar. O da devre kesici uygulamasına maruz kaldı bugün. Evet, Ulaşlar Turizm %0.67 negatifte, son 5 günde ise %4.17 kazanmış. Evet, negatiften şu anda pozitife doğru geçiyor herhalde arkadaşlar, canlı yayında bunu da gösterdik. Evet, devam ediyorum. Hangisini seçmişim? Celha, yani çelik halat ve tel sanayi %1.74 yukarıda. Açılış itibariyle direkt ekside açmış ve sert bir satış, sert bir alışla tekrar dengeye kurmaya çalışıyor ama V çizmeye de devam ediyor hisse. %2.40 yukarıda, 5 günlük durum ise %25.10 kazanç gösteriyor arkadaşlar. Evet, Marka Yatırım Holding. Şu görüyor musunuz ne biçim yani iniş çıkışlar sert, %1.07 ekside, 5 günlük durumu %0.54 pozitif arkadaşlar. Marka Yatırım Holding'in, o da devre kesiciye maruz kaldı. Evet, Birleşim Mühendislik Isıtma Soğutma Havalandırma Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, o da bugün %5.44 negatif. 5 günlük durumu ise 17.45 yukarıdaydı arkadaşlar. Ama bugün negatife dönmüş 5.44. Evet. Yeyho'yu yazmam, seçmemişim. Bir de ona bakalım. Bakacağız dedim çünkü size. Şimdi ona da bakmadan geçmeyelim. Evet, Işıklar, Enerji ve Yapı Holding Anonim Şirketi 2.39 liradan 0.84 yukarıda ama sert bir satışta içeride başlamış, negatif başlamış, sonra yükselmiş. Şu anda paralele doğru gidiyor ya da biraz yükselebilir. FK oranına göre arkadaşlar piyasasında ucuz bir kağıt bu. Bunu söyleyebilirim. Ama kesinlikle bunları bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Para Bilgi kanalında verilen bilgilerin bir yatırım tavsiyesi niteliği yoktur arkadaşlar. Evet dostlar, kanalımıza abone olmadıysanız abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Küçük bir kanalımız var. Büyümeye çalışıyoruz. Bize yardımcı olursunuz. Hepinize bol bol kazançlar ve bol bol selamlar.